Kıymetli arkadaşlarım, milletvekili genel seçimleri bizde biliyorsunuz kaç yılda bir yapılıyor? dört yılda bir yapılıyor. Biz genel seçimleri dört yılda bir, yerel seçimleri beş yılda bir yapıyoruz. Şimdi seçim kavramı söz konusu olduğunda, siyasi bir vurgu söz konusu olduğunda nasıl bir tavrımız var? Burada diyoruz ki bunların mutlaka denetlenmesi lazım. Ve denetim yargısal organlar tarafından olur. Burada şunu unutmayın. Her mahkeme bir yargısal organdır ama her yargısal organ mahkeme değildir. H S K, Y S K gibi kurumlar yargısal organdır ama mahkeme değildir. İşte Türkiye'de seçimlerin yargısal denetimi Yüksek Seçim Kurulu tarafından yapılır. bin dokuz yüz ellide kanunla kurulmuş bir yapıdır. yedi asıl dört yedek üyeden oluşur. dörde iki Yargıtay, üçe iki Danıştay'dan seçilir. Seçimlerin gözetim ve denetimi Yüksek Seçim Kurulu tarafından yapılır.